Kur'an, Tevrat, İncil ve Zebur'dan hiçbirine inanmayan.
Ee, dört kitap, kitapsız.
Dört kitapsız. sekiz yüz puan. Haydi gelsin sekiz harfliler. Haydi gelsin sekiz harflerin sonuncusu güve savar antiseptik.
Ee,
Neydi onun ismi?
naftalin.
Naftalin onun ismi. Gayet güzel. Dokuz harflidir, tek kelimedir. Yine dilimize Fransızcadan girmiştir. Buyurun. Diyor ki topluluğa bir konuda bilgi vermek amacıyla yapılan konuşma. Nokta nokta vermek.
Briefing değil, ee, şey konferans.
Aynen öyle.
Konferans.
dokuz yüz puan daha. Dokuz harfli. <clears throat> İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazıldığı görülüyor. Ama bir söz dizisi.
İki kelime, tamam.
Evet. Tütün ürünlerinin yoğun tüketildiği yerleri niteleyen bir söz dizisidir.
Yani kahvehane, yok şey tütün ürünleri, duman, duman altı.
Burası ne olmuş? Duman altı. dokuz yüz puan daha. İki kelimeden oluşur. Sokak jargonuna yatkın bir tabirdir. Hadi gelsin. Şöyle sorulmuştur. Gösteriş yapmak. Ama böyle sokak jargonuna yatkın.
Ee, caka satmak, caka satmak.
Nedir? Yahu sizi tebrik ederim hocam.
Son sorumuz mu?
Son soru son cevap. Prodüktivite. Türkçe karşılığı?
Köken, e, Türkçe köken karşılığı.
Heh.
Üretkenlik. Üretkenlik.
Üretkenlik.
<laughs> Otantik yaktı bizi. <laughs>
Pırıl pırıl bir insan. Vallahi öyle. Bizim ekip adamdan anlıyor gördüğünüz üzere.
Teşekkür ederim. Evet. <laughs>
Vallahi tebrik ederim. Çok güzel yarıştınız.
Ben teşekkür ederim.
Otantikte basiret bağlanması. Bir anda akla gelmedi.
Evet, yani bildiğim bir kelime ama evet evet.
Belki beş saniye daha olsaydı çıkarıverecektiniz, söyleyiverecektiniz.
O anda bir de insanın zihni de kilitleniyor.
Siz şimdi bir de koşturma halindesiniz. Üzüntümün sebebi ne biliyor musunuz? Tekrar gelirsiniz diyecektim ama galiba yeni mezun oluyorsunuz siz.
Evet, e, yeni mezun olacağım. Önümüzdeki haftalar inşaat mühendisliği e, bölümünde okuyorum.
İnşaat mühendisiydi değil mi? Ve mezun olduğunuz gibi de çalışmaya başlıyormuşsunuz.
Evet, evet, evet.
Demek ki yalnızca bizim ekip değil. <laughs> Anlayan anlıyor efendim hakikaten.
<laughs> Teşekkürler, teşekkür ederim.
Enes Bey'e pırıl pırıl bir insan.
Ben sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de sizi tanıdığım için çok mutlu oldum. Kocaman bir alkış rica ediyorum sizin için.